Merhaba arkadaşlar, bugün Türkan Şoray okulumuza geldi.
Biz de sizin için onunla röportaj yaptık.
Bizim için çok eğlenceli bir sohbetti.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Öncelikle okulumuza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Sizin gibi emektar ve saygıdeğer bir sanatçıyı okulumuza ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Geldiğiniz için çok mutluyuz. Eğer uygun görürseniz okulumuzun öğrencileri adına Radyo ve Sanat Kulübü olarak sizinle küçük bir sohbet gerçekleştirmek istiyoruz.
Hay hay, memnuniyetle.
Ben sözü arkadaşıma bırakıyorum.
Ben de kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Üniversitenin adını söyleyebilir.
Ben öncelikle şey sormak istiyorum. Benim mesela kardeşim 13 yaşında.
Üniversitenin adını söylemebilir.
Hani şu an böyle televizyon hiç takip etmiyordur. Şu anki ünlüleri mesela tanımıyordur. Ama böyle sizi tanıyor. Bence bu çok güzel bir şey.
Aha, ne güzel, ne mutlu.
Sizin de mesela şu anki internet böyle bu çocuklar, bu Z kuşağına falan hani bu Türk sinemasında hani mihenk taşıdır dediğiniz, böyle tavsiye edebileceğiniz bir film var mı? Hani bunu izlemeden ölmesinler diye.
Valla Türk sinemasında bir dönem hani Yeşilçam sineması diye adlandırılan bir dönemde yapılan hangi filmi seyrederlerse tavsiye ederim. Çünkü bütün o filmlerde insanlık ön planda, yardımlaşma, paylaşma, sevgi, onlar var yani. Hele küçük çocuklara yani böyle şeyler yok, böyle hainlikler, vurdu kırdılar yok. Samimiyet var, sıcaklık var. Ne bileyim yani o filmlerin hepsinde bir toplumsal, yani en komedi filminde bile mesela Kemal Sunal'ın filmlerinde mutlaka mutlaka topluma bir mesaj vardır.
Mesaj bırakıyor.
Yani o filmlerin hangisini izlerlerse mutlaka bir şey alırlar o filmlerden.
Klasik artık hepsi.
Yani şu filmdir diyemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. O kardeşiniz galiba. Ayrıca ona da öptüğümü söyleyeyim. <laughs> Çok teşekkür ederim beni tanıdığı için. <laughs>
Merhabalar. Sıradaki soruyu ben soracağım. Şu anki iletişim ağımız hep sosyal medya üzerinden. Gençler hep sosyal medya üzerinden birbirlerini tanıyorlar. Peki sizin sosyal medya ile ilişkiniz nasıldır? Siz seviyor musunuz sosyal medya kullanmayı veya sosyal medyadan takip ettiğiniz birileri var mıdır?
Vallahi bir Instagram hesabım var benim. Onu da çok seviyorum. Neden? Zaten ilk başladığım zaman çok heyecanlanmıştım. Bir obje, bir resim koyduğum an bir anda böyle tıkır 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 görüyordum şeyde, tablette.
Beğeniler.
Beğenileri.
O beğeni beğeni, ay ay çok hoşuma gitti ilk zamanlar falan böyle. Bir anda 2000 oluyor, 3000 oluyor, 5000 oluyor falan.
Ondan sonra 2 senedir devam ediyorum. Ve şey için çok önemli buluyorum. Mesela bugün buradaki bu etkinliği koyacağım. Yani mesleğimle ilgili anı olacak bütün her şeyi koyuyorum, kullanıyorum. İşte ne bileyim ben geçenlerde Kadıköy Kültür Eğitim Merkezi'ndeki faaliyeti. Ondan sonra bugün işte Azerbaycanlı gazeteciler vardı o. Buraya geldim bu. Yani bu tür mesleğimle ilgili olayları paylaşıyorum. O bir nevi de ilerisi için bir anı. Yani unutmuyorum ne gün ne zaman nereye gitmişim. Hani şey defteri, anı defteri tutar gibi. O yüzden Instagram'ı çok seviyorum. Yani böyle gereksiz yere kullanmayı da ona vakit ayırmak hiç hoşuma gitmiyor. Yani kendinizi kaptırdınız mı? Yok haberleşmeler, chatli bir şeyler bir şeyler diyorlar. Onlarla hiç ilgim yok.
Chatleşme.
Mesaj bile çok gerekirse yazıyorum. Yani telefonla konuşmak beni daha tatmin ediyor.
Tabii.
Ama böyle şimdi artık o gençler arasında tık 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 tık.
Her saniye.
Evet, ben gençleri görüyorum. Buradan gözlerini ayırmıyorlar böyle. O da tabii bir yani gençlere has bir şey. Yani o da güzel bir şey ama güzel kullanırlarsa tabii. Yani her yenilikte bir güzellik vardır. Tabii bu sosyal medyada güzel bir şey olay.
Sanatçı eğer olmasaydınız sonuçta Türk sinemasının sultanı olarak tanıyorsunuz. Alternatif bir meslek düşünür müydünüz?
Vallahi ben
Bir de Bezmialem Vakıf Üniversitesi olarak biz sağlık üniversitesiyiz. Acaba bu meslekler arasında sağlık bölümleri yer alır mıydı?
tesadüfen sinema oyuncusu oldum. Okula gidiyordum. Annem o sene için yatılı öğretmen okuluna yazdırmıştı beni. Yani hayalim, bir de öğretmenlerimi çok seviyordum. Onlar beni çok seviyorlardı, böyle buralarına bastırıyorlardı. Onun için böyle öğretmen olma hevesim vardı.
Evet.
Ama şey ya sağlık da çok tabii çok kutsal bir hizmet, sağlık hizmeti.
Evet.
Bir de çok daha fazla okumak gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet. Evet, evet efendim.
Yani bayağı ben doktorlarım, yani yakın doktorlarım var.
Çok. Hala okuyor hocam zaten. Profesör oldu, hala okuyor.
Onlara ben bakıyorum, özel hayatları yok. Yani o kadar mesleklerine o kadar saygı duyuyorum ki. Yani hiç özel hayatları yok gibi bir şey. Yani tamamen hastaları, kendilerini yenileme adına konferanslara katılmaları, okumaları hepsi hepimizin gözünde çok saygıdeğer tabii.
Adıyorlar kendini.
Doktorlara ben hepsine hayranlık duyuyorum. Bütün doktorlarıma. Hepsini çok seviyorum. Yani doktor çok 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 kutsal bir meslek yani.
Eksik olmayın efendim. Eksik olmayın.
Öğretmenlik de öyle. Doktorluk da öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ay ben teşekkür
Teşekkür ederiz. Çok sağ
Hadi
ederim ya.
olun.
bakalım.
Yani siz şimdi ileride doktor oluyorsunuz değil mi?
Ben eczacıyım.
Çekilsin hadi. Çekil öğrenci.
Eczacı oluyorsun.
Eczacı.
Ben tıp fakültesinde okuyorum.
Ya doktor olacaksın.
İnşallah.
Ben böyle yaş nine olunca sana gelirim. <laughs> Yani dersin ki bir zamanlar sizinle ben röportaj yapmıştım derim.
Lütfen bunu <laughs> kaydet.
Ay. Sen?
Ben diş hekimi olacağım. Diş hekimi.
Diş hekimi.
Diş hekimi olacak. Ah, diş hekimi oldu zaman.
Evet.
Ben de diş hekimi olacağım.
O da eczacı. Diğeri de eczacı.
Eczacı.
Hepsi var.
Eczacı. Her zaman eczacı da lazım.
O Bezmialem'de yap, evet.